Borsa Gelişim kanalından herkese selamlar. Kısa vadeli işlem stratejileri video serimize ikinci video ile devam ediyoruz. Stratejiyi anlatmadan önce üzerinde durmak istediğim çok önemli bir konu var. Maalesef ki finansal piyasalarda yapılan işlemlerde indikatörlerin, trendlerin, destek ve dirençlerin işe yaramadığını iddia eden bir kitle var. Ben büyük ihtimalle bu kitle daha önce başkalarının tavsiyeleriyle işlem yapmış ya da kendi başına bilmeden işlem yapmaya çalışmış ama zarar etmeye başlayınca teknik analiz öğrenmeye heves etmiş, daha sonrasında da zararlardan dolayı doğal olarak psikolojik bir baskı altında kaldıkları için tüm bu yardımcı teknik analiz araçlarını işe yaramaz sayıp piyasaları da kumar olarak nitelendirerek yorumluyorlar diye düşünüyorum. Bu bakış açısı çok çok yanlıştır. Doğrusu nasıl olmalı sorusuna gelecek olursak, birincisi bu piyasalar kumar veya oyun yeri değil, ticaret yeridir. İkinci olarak indikatörler, destek ve dirençler ve benzeri tüm teknik analiz araçları para kazandırıcı değil, yardımcı araçlardır. Yol arkadaşıdır, yol göstericidir, bizim işimizi kolaylaştırıcı araçlardır. İndikatörler para kazandırsaydı şimdi herkes zengin olmuş olurdu zaten. Piyasalarda para kazanmanızı, paranızı katlamanızı sağlayan tek şey stratejidir. Teknik analiz bir bilimdir arkadaşlar. Kullanmasını bileni de zengin eder. Bir kişi işlem yapmadan önce teknik analiz kurallarına uygun bir şekilde stratejisini kurup o stratejiden de hiç sapmadan sonuna kadar ilerlerse kesinlikle kaybetmez. Herkes kaybederken o kaybetmez. Önemli olan çizmiş olduğu yol haritasına uygun bir şekilde hareket etmesidir. Strateji kurma psikolojisiyle ilgili bir videomuz var kanalımızda. Sağ üstte çıkan bildirime tıklarsanız o da açılır, izleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca video altındaki linklerden de Instagram, Twitter ve Telegram'da bizi takip edebilirsiniz. O mecralarda da güzel, faydalı paylaşımlar yapıyoruz. Şimdi yeni strateji videomuza iki indikatör ile bir yol haritası belirleyeceğiz. Ben bu stratejiyi gün içi trade ederken çok kullanıyorum. Çok güzel kazançlar sağladı bu zamana kadar. Çok güzel çalışır. 8 ve 13 günlük üstel hareketli ortalamayı kullanacağız ve Wave Trend osilatörünü kullanacağız. 8 günlük üstel hareketli ortalamayı ben tüm işlemlerimde trend çizgisi olarak kullanıyorum. Trend çizgisi çizmek yerine 8 günlük ortalamayı takip ediyorum ve %99'da çalıştığına şahit oldum bu zamana kadar. Önemli olan ortalama üzerinde pozisyondaysan altına geldiği zaman stop olmasını bilmek, bu kadar. Stratejilerin birinci ayağında yapmanız gereken şey ne kadar kazanç istediğiniz sorusuna cevap vermektir. Yatırımcılar en çok yanlışı burada yapmaktalar. Kısa vadeli periyotta al sinyali geliyor mesela.
Sonra hedef belirlemeden nereden dönerse oraya kadar devam mantığı ile ilerliyorlar. Sonra bir dönüş olduğunda benim maliyetim zaten aşağıda kaldı gibi düşüncelerle de tüm karı eritebiliyor veya üstüne zarar da edebiliyorlar. Kurduğunuz stratejide hedefinizin olması gerekiyor. Bu hedef grafik periyoduna ve paranızın büyüklüğüne göre değişir. Örneğin bugün anlatacağım stratejide ben maksimum %5, minimumda %2 gibi bir kar payı ile hedefler koyuyorum. Bir işlemde bu kadar kar etmek benim için harika bir kazanç oluyor. Hatta bir işlemi bırakın, günlük bu karı yapıp da ekran kapatsam benim için yeter. O zaman ilk olarak ne yapacağız? Açgözlü olmayacağız. Buna kumar, oyun olarak bakmayacağız. Hedef ve stop yerleri belirleyip ticaretimizi yapacağız. Bu stratejide ben Wave Trend osilatörü al sinyali ürettikten sonra 8 günlük ortalama üzerinde kapanış bekliyorum. Kapanış olunca da alacağım miktarın %50'lik kısmını alıyorum. İkinci %50'lik kısmında 13 günlük üzerinde kapanış olmasını bekliyorum. Onun üzerinde kapanış olunca alıyorum. Satarken de yine parçalı satım işlemi yapıyorum. Wave Trend sat sinyali verdiğinde ve 8 günlük altında kapanış olduğunda %50'lik kısmı, 13 günlük kapanış altında da geri kalan %50'lik kısmı satıp komple çıkıyorum. İşler ters gider, stop olmam gerekirse de ilk aldığımda 8 günlük altı kapanışta direkt olarak stop oluyorum. Çünkü trend benim en iyi arkadaşım ve onunla ters düşemem. Belki bu stratejiyi uygularken 2-3 defa stop olunabilir üst üste ama bir defada sağlanan kazanç o zararların hepsini telafi eder, kâra geçirir. Yeter ki stratejiye uyun. Şimdi indikatörlerimizi açalım. Bize iki tane üstel hareketli ortalama lazım. Birini 8 günlük ve birini 13 günlük olarak kullanacağız. Ve Wave Trend osilatörü lazım. Wave Trend osilatörü için bu şekilde WA yazdığınız zaman Lone Star 108 adlı kullanıcının yazmış olduğu 15.983 kişinin kullandığı indikatör. Bunu alıyoruz ekranımıza. Hemen üstel hareketli ortalamalarımızı da ayarlayalım. Birini 8 günlük yapacağız. Renk olarak yeşil yapalım. Biraz kalınlaştıralım. Diğerini de 13 günlük. Onu da kırmızı yapalım. Ve kalınlaştıralım. Şimdi arkadaşlar bir saatlik periyotta trade edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada güzel bir trend var. Ama benim için burada bu trendin ne kadar yüksek olduğu, ne kadar büyük olduğu önemli değil. Ne demiştik? Bizim kar hedefimiz var. Kar hedefimiz doğrultusunda ilerleyeceğiz. Yani biz stratejimize uygun olarak satış gerçekleştirdikten sonra eğer giderse arkasından üzülmemize gerek yok. Yine stratejimize uygun olarak tekrar zaten stop olduktan sonra veya kar satışını yaptıktan sonra yine trendler üzerine çıkarsa yine alabilirsiniz. Ben değerlendirmiyorum geri dönüşlerde. Geri dönüşlerde değerlendirebilmem için bütün indikatörlerin tekrar onay vermesi gerekiyor. Şimdi anlattığım zaman net şekilde anlayacaksınız beni. Mesela buraya bakalım ne varmış. Mesela şurada Wave Trend osilatör arkadaşlar, bakın yeşil ve kırmızı noktalar atarak bize al ve sat sinyalleri üretiyor. Yeşil nokta al sinyali, kırmızı nokta sat sinyali. Aynı şekilde kırmızı nokta attığı zaman buradaki mumu mavi renge boyuyor. Yeşil nokta attığı zaman da buradaki mumu sarı renge boyuyor. Gördüğünüz gibi sarı al sinyali, mavi de sat sinyali. Ben Wave Trend osilatörde şunu takip ediyorum. Kesişimlerin veya al sinyallerinin dipte olması önemli benim için. Aynı stokastik RSI'deki gibi. Dipteki kesişimler daha değerli, daha önemli. Yukarıda olan kesişimleri, yukarıda olan sinyalleri fazla değerlendirmiyorum. Bazen büyük karlar kaçtığı oluyor ama zaten ben karımı almış cebime koymuş oluyorum. Dediğim gibi benim kar hedefim var ve o bana yetiyor. Şimdi burada bakın Wave Trend osilatörü al sinyalini vermiş. Ama bizim alım işlemi yapmamız için ne gerekiyor? 8 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. 8 günlük hareketli ortalama kapanışı 2 mum sonra geliyor. Yani benim şuradan işleme girmem gerekiyor. Stratejime uygun olarak ilerlediğim zaman. Buradan işleme girdik. Ne aldık? %50'lik kısmı aldık. Geri kalan %50'lik kısmı almamız için de bizim 13 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. Onu nerede yapmışız? Gördüğünüz gibi onu da burada yapmışız. Mıknatıs açık olunca şöyle bir sıkıntı oldu. Devam edelim. Şimdi bizim pozisyonlarımızı aldık. Satım işlemi gerçekleştirmemiz için neyi takip etmemiz gerekiyor? Wave Trend osilatörünü ve trend yönümüzü. Şimdi bizim trendimiz gördüğünüz gibi ilerliyor. Aynı zamanda 8 günlük hareketli ortalama, 13 günlük hareketli ortalama yukarı yönlü kestiği zaman burada gördüğünüz gibi yüksek hacimli bir alış işlemi gerçekleşmiş. Daha sonrasında grafiği takip ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi Wave Trend osilatör burada sat sinyali veriyor. Burada mumu boyamış ve aynı zamanda bu mum 8 günlük ve 13 günlüğün altında da kapanış yapmış. Yani 3 sinyal aynı anda gelmiş. Yani benim buradan işlemden çıkmam gerekiyor. Peki ne kadar kazanç sağladı bana? Buradan girdiğim işlemde buradan çıkınca %4,45'lik bir kazanç. Harika bir kazanç oranı hedeflerimiz doğrultusunda. İkinci girdiğimiz %50 kısımdan da yine %3,3'lük bir kazanç. Yani bizim totalde buradan yaptığımız kazanç %4, %3,90 o civarlara geliyor. Harika bir kazanç. Yani rakamları gözünüzde küçültmeyin. Kar marjları gerçekten çok güzel kar marjları. Yani küçük parayla yapıyor olsanız bile burada ettiğiniz %4 kazanç, 10.000 lirayla işlem yapıyorsunuz diyelim. %4 kazanç yaptığınız zaman 400 lira para kazanırsınız. Çoğu kişinin günümüz şartlarında bu bir günlük yevmiyesi. Büyük parayla işlem yapıyorsanız zaten ayrı bir şey. Ortalama olarak mesela diyelim o 100 bin liralık parayla işlem yapıyorsunuz. 100 bin lirada %4 ile 4 bin lira şurada para kazanırsınız. Kafanız ağrımadan. Takip edelim, daha sonrasında ne olmuş? Mesela Wave Trend osilatörü şurada al sinyali vermiş gördüğünüz gibi. Al sinyali verdikten sonra mumlar üzerinde kapanış gerçekleşmiş ama ne demiştik? Diplerde olan kesişimler bizim için daha önemli. Dipleri aramamız gerekiyor. Başka nerede dip kesişimi olmuş? Bakın burada dip kesişimi olmuş. Bakalım grafiğe.
Evet, dip kesişimi olduktan sonra burada bizim hareketli ortalamalarımızın üzerinde bir kapanış gerçekleşmiyor. Nerede gerçekleşiyor? Bu mumda gerçekleşiyor. Bu mumdan işleme girmiş olsak, mıknatısı kapatalım, bizim başımıza sıkıntı olacak. Bizim için sat sinyalini nerede veriyor? Gördüğünüz gibi burada veriyor. Yine fazla zarar ettirmiyor. Fazla da kar ettirmiyor. Bize şurada sağladığı kazanç %1,78. Güzel bir kazanç oranı. Devam edelim. Başka nerede sinyal vermiş? Bakın burada bir al sinyali veriyor. Kapanış olmuyor. Ama bizi burada şuradan aldıktan sonra burada stop ettiriyor. Ne kadar peki stop ettiğimiz zaman bizim aldığımız zarar? Tam olarak bu dibe geldiğimiz zaman arkadaşlar %0,3, 0,4 gibi cüzi bir rakam. Yani bunlar olacak, zararın olması gerekiyor. Her zaman kazanç olmaz. Bu stratejiyi tüm piyasalarda kullanabilirsiniz. Aktif işlem yaparken kripto piyasalarında da kullanabilirsiniz. Hatta bir tane kripto grafiğine de bakalım. Holaya bakalım. Şimdi holo grafiğini açtığımız zaman bakalım bize son zamanlarda nerede al sinyalini vermiş ve nasıl kazançlar sağlamış. Bakın en sonunda burada dipte bir kesişim oluyor. Wave Trend osilatöründe ve al sinyali üretiyor. Nerede? Bu mumda üretiyor. Bu mumda ürettikten sonra hareketli ortalama üzerinde kapanış nerede oluyor? Burada oluyor. Bizim bu mumda işleme girmemiz gerekiyor. Daha sonra bizim işlemimiz nerede son buluyor arkadaşlar? Bakın burada 8 günlük hareketli ortalamanın altında kapanış oluyor. %50'lik pozisyonu bizim burada kapatmamız gerekiyor öncelikli olarak. Çünkü buradan biz %100'lük kısım aldık. İki hareketli ortalamanın üzerinde de aynı mumda kapattı. Daha sonra geri kalan %50'lik kısmı da yine burada kapatmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey oluşuyor burada. Eğer ben burada %50'lik kısmı sattıktan sonra buradan hareket kalkıp devam etseydi ve trend yükselmeye devam etseydi ben geri kalan %50'lik pozisyonumda zaten devam ediyor olacaktım ve karım artmaya devam edecekti. Burada %50'lik kısımlarla işlem yaparak, parçalı al satlarla yaparak kar ve zarar oranlarımızı birbirine dengelemeye çalışıyoruz aslında. Yine bu son harekette bakın Holo'da burada takip ettiğimiz zaman bir saatlik grafikte yaklaşık 5 saatte yine %4 gibi bir kazanç sağlıyor bize. Dediğim gibi bu stratejiyi ben çok sık olarak kullanıyorum ve güzel kazançlar sağlıyor. Önemli olan her sinyalde işleme girmemek. Önemli olan kurallara, kaidelere uymak. Ne dedik kurallar, kaideler için? Bu diplerde sinyal arayacaksınız. Buralarda gerçekleşen yatay hareketleri, sinyalleri fazla dikkate almayacaksınız. Daha sonrasında mum hareketli ortalama altında kapanış geldiği zaman da stop olacaksınız. Bu kadar basit. Stratejiye uyduğunuz zaman kazançlı olduğunu göreceksiniz. Siz de şimdi farklı grafikler üzerinde açıp kontrol edebilirsiniz. Nasıl kazançlar sağlıyor. Grafikler üzerinde bu indikatörlerin nasıl tepki verdiğini gözlemleyebilirsiniz. Eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.